Yani sizin teziniz şu mu o zaman?
Şehadet parmağından başla, baş parmaktan başla.
Akşener Kılıçdaroğlu'nun adaylığına evet demeyebilir.
Yanlış biliyorsun.
Ben sonuna kadar götüreceğini, geçen sefer nasıl Abdullah Gül'e hiç konuşmadan mesajlarıyla verdi ve sonunda Abdullah Gül ortak aday olarak çıkartılamadı.
Evet,
Size tarihleri söyleyeceğim.
Yani dolayısıyla Kılıçdaroğlu'na da bu mesajlarla aday olmaması
Peki ben o zaman size tarihleri söyleyeyim.
Şimdi şunu da Şunu da ilave edebiliriz yani bakın.
Hatırlar mısınız? Geçen sefer ilk adaylığını açıklayan kişi kimdi hatırlıyor musunuz? Millet İttifakı'nın içerisinde. Meral Akşener'di. İlk açıklayan, resmi olarak açıklayan Meral Akşener'di. Bakın.
Evet.
Ha, zamanlamaydı.
Ahmet Bey şimdi Burada biraz önce Zafer Bey altını çizdi.
Zamanlama olarak da düşünün.
Buradaki CHP'nin ve diğer partilerin nihai hedefi.
Ne yaptın?